Merhabalar arkadaşlar. Bugün Warpath'te temel bilgiler serimizin ikinci videosuyla beraberiz sizlerle. Bu videoda arkadaşlar size e, para yatıran bir oyuncuysanız eğer az veya çok yatırmanız önemli değil. E, bu paketler hakkında size birer birkaç tane tüyo ve tavsiye vermek istiyorum. Hangisi daha karlı olur, hangisi daha mantıklı olur, hangi paketi almam lazım? Bu konuda size birkaç tane tüyo vermek istiyorum. E, konuyu çok uzatmadan hemen geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle zaten bildiğiniz gibi e, Türkiye ekonomisi. Bizim için buradaki bu oyundaki paketler çok pahalı, çok yüksek fiyatlara sahipler. Ve burada size e, şu şekilde birkaç tane seçtiğim paket var avantajlı olan. E, arkadaşlar şimdi aylık buraya mesela ben üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira para yatırım diyorsanız eğer ilk başta almanız gereken paket bu. E, silah anlaşmaları. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar teknolojisi, teknoloji araştırma sırasına artı bir veriyor. Yani bu da şu oluyor, zaten hepiniz biliyorsunuzdur bunu. Burada yaptığınız teknolojilere artı bir şekilde böyle iki tane teknoloji aynı anda geliştirme olanağı sağlıyor size. Bunun bize kattığı en iyi şey bu. Tabii bunun yanında size her gün e, şu şekilde bin altın veriyor normalde. Şimdi oyunun ilk başlarında böyle bir şey yoktu. Sonralarında abone olma seçeneği çıktı arkadaşlar. Abone olduğunuz zaman size yanlış hatırlamıyorsam eğer, yanlış olmasın, yüzde yirmi fazladan altın kazandırıyor. Eğer abone olursanız. Yani arkadaşlar tabi abone olduğunuz zaman devam etmek gibi bir zorunluluğunuz yok. Ben devam etmeyeceğim. Ama abone oldum ki fazladan her gün bin altın yerine bin iki yüz altın almak istedim. Yani her gün fazladan iki yüz altın almak Ee, şu şekilde düşünelim. Yani günlük olarak çok büyük bir katkısı olmaz ama aylığa vurduğunuz zaman iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz fazladan altın kazanıyorsunuz. Ve aboneliğinizi de girip e, iptal edebiliyorsunuz yani. Devam etmek zorunda değilsiniz. Yani eğer bu paketi alıyorsanız abone olarak alın, fazladan altın kazanıyorsunuz sözleşmeye dair. E, tabii ki de üretim hızı da veriyor arkadaşlar. Birlik eğitim hızı veriyor artı yüzde on. Her gün bir tane evrensel kupon kazanıyorsunuz. E, bu paket bu şekilde arkadaşlar. Ve yani bu paket gerçekten, yani oyuna sadece aylık iki yüz lira para yatırıyorum diyorsanız sadece bu paketi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ee, bir diğer paketimiz de e, yatırımlar kısmındaki bu tek seferlik altın paketi. Bu komuta merkezi seviyenize göre size belli seviyelerde altın kazandıran bir paket arkadaşlar ve yüzde bin karı olan bir paket. Gerçekten çok avantajlı bir paket arkadaşlar. Yani Burada işte komuta merkezi seviyelerine göre e, size belli başlı altın veriyor ve bu altınlar gitgide artıyor. Yani en son otuzuncu seviyede altmış bin altın veriyor size. Yani bunu gidip siz kendiniz buradan almaya kalksanız altmış bin altını bin yedi yüz lira. Ama burada yanlış hatırlamıyorsam eğer tek seferlik yüz küsür lira kadar bir para veriyorsunuz ve burada size yani bırakın şuradaki altmış bin lirayı, üstüne altmış bin liradan önce otuz beş bin, yirmi dört bin, on iki bin, altı bin diye, e, küçük miktarlarda da ilk başlarda çok fazla altın kazandırıyor arkadaşlar. yüz bin liraya geçik altın alıyorsunuz. Yani bunun normalde burada yüz liraya aldığınız paket, yani burada yüz lira küsuratlı bir şekildeydi, tam hatırlamıyorum. Aldığınız paket buradan aynısını belki üç bin beş yüz liraya tekabül ediyor. Daha, daha fazla belki de. Ee, yani şunu ve şunu eğer para yatırıyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Bir diğeri de arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Ee, etkinlikler kısmında değer yatırımı diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bu avantajlı mı değil mi? Şimdi burada şöyle bir sistem işliyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar en mantıklısı, size tavsiye edebileceğim en iyisi şu yetmiş sekiz lira ve şu yüz otuz beş lira olan paketler. Şimdi bunlar sizin için daha iyi oluyor arkadaşlar. Bundaki amaç da şöyle. Yani şimdi hepsini seçebilirsiniz. Ama <laughs> yani buradaki verdiğiniz paranın karşılığını tam iyi anlamda alamıyorsunuz. Bunlar daha avantajlı oluyor. Ee, buradaki mantığı da şöyle açıklayayım arkadaşlar size. Ee, burada size görevler veriyor. Günlük giriş görevleri, kaynak toplama görevleri, toplam aktiflikler falan filan. Bir de ittifak yardımları, asistleri, müttefiklere. Bunları tamamladıkça arkadaşlar şuradaki yatırım planında siz her gün şurada birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün diye buradaki ödüllerin hepsini alıyorsunuz. Üstüne tabi bu paketi aldığımızı varsayalım. Buradaki ödüllerin hepsini alıyorsunuz her gün yedi gün boyunca. yedi gün boyunca da arkadaşlar şuradaki e, bin sekiz yüz lira bu zaten sizin kesin olarak alacağınız miktar. Az önce gösterdiğim görevleri yaparsanız da hepsini e, şu anda şu şekilde göstereyim size. Görevlerin hepsini yaparsanız şuradaki çıtayı, buradaki sağ taraftaki görevleri yapıp şuradaki çıtayı tamamen doldurursanız eğer, e, buradaki şu paketteki şuradaki beş bin dört yüzde artı olarak kazanıyorsunuz. Ve bu da gayet karlı bir yatırım olur sizin için. Yani benim size vereceğim tavsiyeler bu kadar arkadaşlar. Yani bu paketleri yani nasıl desem çok büyük miktarlarda paralar da değil ama getirisi çok yüksek paketler bunlar. Size tavsiyem bunlar arkadaşlar.